<laughs>
Baba,
Al Esma, iki üç tanesini al. İki tanesini sen bu ni eaten, ni eaten, ni eaten, niye, niye? Şunun içine atın. At. At şunun içine. O ni eaten, ni eaten. At bunun içine. At Esma. At. Göster kardeşine. At sen de at. Yedi bile vallahi. At kız buraya at. Oraya ni ni ni. Ha. Aferin, alkış. Sen de alkış. Bunu bunun içine koyalım.
sonra gömelim mi?
E, çıkacak mı test edeceğiz ha. Tamam. Hanginizinki çıkacak? Tamam, elin, eli, elini vurma sen, bak elin battı. Böyle. Bir de böyle.
Böyle, böyle.
Çek elini, eli çek, eli çek.
Peki.
Bravo. Şimdi dur, su dökeceğiniz. Al Esma.
Ben su dökeceğim.
Üstüne dök kızım biraz. <coughs>
Baba açacağım.
Açayım. Sıkıştırma fazla. Dök. Üstüne az bir şey. Tamam tamam. Azıcık da şu tarafa, şuraya. Ok diyor, ok diyor. Azıcık da ona ver.
Gel ikimiz dökelim.
Tamam, yeter yeter.
Allah! Allah!
Tamam, kapağını kapadın, bitti. İçecek mi? Aynı sudan içmeyelim.